İl yönetimimi oluşturdum. Tabii bu pandemide görev aldık ama bu 2-3 ay bir şey yapamadık işin açıkçası. Malum pandemiden gidemedik. İşte şehirler arası yasaklar, ilçeler arası yasaklar deyince. Ama sonuçta pandeminin sınırları kalkar kalkmaz biz il yönetimini oluşturduk. Valiliğe de gerekli müracaatımızı yaptık, alım belgemizi aldık. Aşağı yukarı 20 kişilik, 25 kişilik bir yönetim kurulumuz var. Eski Demokrat Parti'den büyüklerimiz var. İyi Parti'den arkadaşlarımız var. Ve çoğu da sıfır diyebileceğimiz siyasete ilk defa bizimle atılan arkadaşlarımız var. Tabii işin enteresan yanı sosyal medyadan bize çok fazla başvuru oldu. Yönetimde görev alabilir miyiz diyen arkadaşlar. Ve bu benim için çok büyük bir memnuniyet verici bir olay. O, daha çok onlarla beraber, siyasete yeni atılan arkadaşlarımızla beraber il yönetimini oluşturdum. İl binamızda tuttuk, Allah nasip etti.
Peki diğer partiler dediniz, İyi Parti'den...
Demokrat Parti'den var. Eski Doğru Yol diyeyim.
Peki İyi Parti'den yani şu an aktif siyaset yapıp da mı size geçenler bunlar?
Yönetim kurulu üyesi olan arkadaşlarımız var. Merkez Efendi ilçesinde yönetiminde görev alıp hatta şu anda Merkez Efendi ilçe başkanımız İyi Parti'den bize oranın yönetiminde görev almış ama istifa edip bize gelen arkadaşımız.
Peki efendim isimlerini verebilir misiniz?
Tabii ki verebilirim. Hemen söyleyeyim size. Adil Girgin, Ayberk Bayram, Can Aylak, Ceyhun İpek, Emin Okkaya var. Herkesin çok yakından tanıdığı. Emrah Şimşek, Erkan Ersoy, Faruk Kayaoğlu, Funda Yalınkılıç, Gökhan Güneş, Halil Çetin, Hakan Özer, Levent Aydemir, Mürşide Kaya, Nuri Iştı, Nurullah Akanat ki bu kardeşimiz Roman kardeşimizdir yönetimimizde. Osman Özer, Ömer Özhan, Ramazan Özer, Rana Külahlıoğlu, Salih Mankır, Saniye Tokgöz, Şadiye Sezer, Tuncay Alancı, Veli Eroğlu, Yusuf Sarı.